Beykoz Belediyesi Hayvan Bakım Evi Rehabilitasyon Merkezi'ndeyiz. Şimdi burası ile ilgili veteriner hekim Kasım Berber'den detaylı bilgi alacağız. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ee, bu barınak kaç yılında kuruldu?
dokuz seneden beri faaliyetteyiz.
Buranın peki amacı nedir? Yani buraya e, sokakta bulunan her hayvan getiriliyor mu? Yoksa e, sadece rehabilite edilmek üzere mi geliyor hayvanlar?
E, Burası aynı zamanda bir kısırlaştırma ünitesi. E, Biz burada sokak hayvanlarını kısırlaştırıp tekrar doğaya bırakıyoruz. Ama doğada yaşayamayacak, sokakta yaşayamayacak olanları biz burada barındırıyoruz. E, Sert mizaçlı olanları burada bulunduruyoruz. Yaşlı hayvanlar, sokakta yaşamayacak olanlar, hasta olanları burada bakımını yapıyoruz. Aynı zamanda ırk cinsleri burada tutuyoruz. Aynı zamanda sahiplendirme yapıyoruz.
Köpekleri neye göre ayırıyorsunuz burada kafeslere?
Burada ırklarına göre, boyutlarına göre, bir de anlaşıp anlaşamayacaklarına göre ayırıyoruz. Tabii hastalarla sağlıkları aynı yerde tutmuyoruz.
Sahiplenebilmek için ne gibi şartlarınız var?
beş bin yüz doksan dokuz Hayvanları Koruma Kanunu'nun maddelerine göre sahiplendirme işlemini yapıyoruz.
Kötü şartlarda bakılıyorsa eğer tekrar geri mi alıyorsunuz?
Evet.
Ee, peki yiyecek kısmını sormak istiyorum. Burada çok sayıda hayvan var ve onların beslemesi ne şekilde yapılıyor?
Buradaki besleme kuru mama şeklinde yapılıyor. Belediyemiz bünyesinde onlar karşılanıyor.
Burada kaç belediye çalışanınız var?
İki veteriner hekim, onda yardımcı personelimiz var.
Sayı yeterli oluyor mu peki?
Evet.
Burada e, Beykoz'da kış biraz daha hatta çetin geçiyor. E, siz bu soğukta hayvanların üşümemesi için ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Barınaklarımız zaten siz de gördüğünüz gibi açık ve kapalı alanlardan oluşuyor. Yavruluklarımızda kalorifer sistemi, ısıtma sistemi var.
Peki dışarıda yaşayan köpekleriniz için herhangi bir e, ya ısıtma yapamazsınız tabii ki ama en azından soğuktan onları biraz daha koruyabilmek için e, kulübeleri içinde paletler veya e, afişlerle falan e, korumayı sağlıyor musunuz?
Evet. Yani zaten e, kulübenin içine rüzgar e, girmediği zaman, e, hayvanın karnı doyduğu zaman zaten kolay kolay üşümez. Soğukta en önemli şey karnının doyması. Eğer karnı bir açsa hayvanın, o soğuktan daha çok etkileniyor.
Yılda kaç sahiplenme yapılıyor?
E, senelere göre değişmekle birlikte iki bin on dört senesinde seksen sahiplendirme yaptık.
Peki ağırlıklı e, hayvan sahiplenenlerin tercihi cins hayvanlar mı oluyor?
E, daha çok cins ve yavru istemiyle bize geliyorlar ama biz de e, tabii burada olanları sahiplendiriyoruz. Küçük ırkların sahiplendirmesi daha kolay oluyor. Büyük ırklar biraz daha zor sahiplendiriyoruz.
Sizin peki e, merkezinizle ilgili, sokaktaki hayvanlarla ilgili veya buradan sahiplendirmek istediğiniz köpeklerle ilgili izleyicilerimize vermek istediğiniz son olarak bir mesajınız var mı?
Yani gelsinler, görsünler. E, zaten sosyal medyada fotoğraflarını biz paylaşıyoruz. Oradan da beğenebilirler. Gelip buradan sahiplenebilirler.
Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben de teşekkür ederim.